Bugün edebiyat eleştirisinin peşine düşüyoruz ve bu yolculukta cevaplamaya çalışacağımız şöyle bir ana soru var. Nasıl oldu da bir kitabı antik Yunan'dan kalma katı kurallarla tartan bir anlayıştan aynı kitabı psikolojinin, sosyolojinin, hatta dil biliminin merceğinden geçiren bir noktaya geldik? Bu sadece bir tarih yolculuğu değil, bir metne bakışımızın, onu anlama biçimimizin geçirdiği devrimi anlama çabası aslında. Peki, o zaman en başa gidelim. Bu işin temeline, kelimenin kendisine. Kaynaklarda eleştiri kelimesinin kökeninin eski Yunanca'da ayırmak, yargılamak anlamına gelen kritikten geldiği belirtiliyor. Bu kulağa oldukça sert geliyor. İlk eleştirmenler neyi neyden ayırıyordu ki? Sanki bir mahkeme kurmuşlar gibi.
O dönemde eleştiri, bir eserin iyi ya da kötü olduğuna karar veren bir tür yargı mekanizmasıydı. Ayırdıkları şey ise eserin evrensel ve değişmez olduğuna inandıkları, güzellik kurallarına uyan ve uymayan yanlarıydı. Bu kurallar bütününe de retorik ve poetik diyorlardı. Yani eleştirmen, elinde bir kontrol listesiyle metne yaklaşan bir denetçi gibiydi. Tragedya kahramanı soylu mu? Evet. Üç birlik kuralına uyulmuş mu? Hayır. O zaman bu eser kusurludur. Yaratıcılıktan çok kurallara uygunluk ön plandaydı.
Bir yazarın özgün bir şey denemesi, bilinenin dışına çıkması iyi bir şey olarak görülmüyor, aksine bir hata olarak mı kabul ediliyordu? Bu, bugünkü sanat anlayışımıza ne kadar ters? Peki bu katı kontrol listesi anlayışı ne zaman çatlamaya başladı?
İşte o çatlama Rönesans'la birlikte başlıyor. Özellikle Fransa ve İtalya'da yeni bir özgüven dalgası yayılıyor. Yazarlar ve düşünürler demeye başlıyorlar ki, evet, Antik Yunan ve Roma harikaydı ama bizim de kendi dillerimiz, kendi kültürümüz var. Neden Homeros'un kuralları bizim için de kutsal olsun? Kaynaklarınızda adı geçen Joachim du Bellay'in Fransız Dilinin Savunması ve Yüceltilmesi adlı eseri tam olarak bu ruh halinin bir manifestosu. Bu adeta bir edebi bağımsızlık ilanıydı. Artık mesele sadece kurallara uymak değil, o kuralları sorgulamaktı.
Yani teoriden çıkıp insanların gerçekten bu eser kurallara uymuyor ama yine de değerli dediği bir an.
Olmaz mı? En meşhur örneklerinden biri on yedinci yüzyılda La Princesse de Clèves romanı etrafında kopan fırtına. Roman, sarayda yaşayan ve kocasını sevmeyen ama onurlu bir prensesin başka bir adama aşık olmasını fakat bu aşkını kendine bile itiraf edememesini anlatıyor. Dönemin kuralcı eleştirmenleri ayağa kalkıyor. Bu nasıl olur? Bir prenses böyle davranamaz. Romanın yapısı klasik kurallara aykırı diyorlar.
Yani yine o meşhur kontrol listesiyle yaklaşıyorlar.
Aynen öyle. Ama karşı tarafta yepyeni bir ses yükseliyor. Diyorlar ki, bir saniye, kuralları boş verin. Burada mutsuz bir evliliğe hapsolmuş bir kadının iç çatışması, ahlaki ikilemi ve ruhsal acısı var. Asıl önemli olan bu insani derinlik değil mi?
İşte bu an, eleştirinin odağının kurallardan insan ruhuna kaydığı o paha biçilmez anlardan biridir. Artık soru sadece eser nasıl yazılmış değil, aynı zamanda neden bu şekilde yazılmış ve bize insan hakkında ne söylüyor sorusuydu. Bu da bizi doğrudan on dokuzuncu yüzyılın kapısına getiriyor.
Anlıyorum. Yani metnin yazıldığı dönemin koşulları, toplumsal yapısı, yani tarihsel bağlamı da denkleme dahil oluyor. Bu da romantizm akımının sahneye çıkması için mükemmel bir zemin hazırlamış olmalı.
Romantizm, o güne kadar süregelen evrensel ideal tip anlayışına bir başkaldırıydı. Artık ideal insan ya da ideal şövalye değil, kendi çelişkileriyle, tutkularıyla var olan o eşsiz birey önemliydi. Bu da eleştiride çok doğal bir soruyu doğurdu. Bu eşsiz eseri anlamak için onu yaratan o eşsiz kişiyi, yani yazarı anlamamız gerekmez mi?
Ve sanırım böylece biyografik eleştiri doğuyor. Yazarın hayatını, mektuplarını, günlüklerini okuyarak eserinin şifrelerini çözme fikri. Bu kulağa çok mantıklı geliyor. Ama bir yandan da tehlikeli bir yol değil mi? Bir eserin değerini yazarının özel hayatıyla ölçmek, sanatı dedikoduya indirgeme riski taşımaz mı?
Sainte-Beuve gibi bu akımın öncüleri, yazarın portresini çizerek eserini aydınlatacaklarına inanıyorlardı. Fikir şuydu, eser yazarın ruhunun bir yansımasıdır. Ama sizin de belirttiğiniz gibi bu yaklaşım bazen yazarın hayatındaki önemsiz bir detayı eserin önüne geçirebiliyor. Yine de bu eleştirinin rotasını kökten değiştiren bir adımdı. Çünkü bir kere yazarın kapısını çaldığınızda bir sonraki adım kaçınılmaz olarak onun zihninin içine girmek oluyor.
Yani yazarın ne yaşadığından çok iç dünyasında neler olup bittiği, bilinçaltı. Freud ve Jung'dan bahsediyoruz sanırım. Bu eleştirmenlerin eline nasıl bir güç verdi? Bir saniye, arketip derken tam olarak neyi kastediyoruz?
Jung'un ortaya attığı bu fikir, eleştirmenler için bir hazine gibiydi. Artık bir metindeki karakterlere veya olaylara baktıklarında sadece yazarın kişisel deneyimlerini değil, insanlığın binlerce yıllık ortak bilinçaltı birikimini görmeye başladılar. Bir ejderhayla savaşan kahraman sadece o hikayenin kahramanı değildi artık. İnsanoğlunun içindeki karanlıkla savaşan aydınlık arketipinin bir yansımasıydı. Bu, metinlerin altında yatan gizli, evrensel anlam katmanlarını ortaya çıkarmak için yepyeni bir araç kutusu sunuyordu.
Peki, anlıyorum. Kurallardan başladık, metinin tarihsel bağlamına, oradan yazarın hayatına ve en sonunda da yazarın bilinçaltının derinliklerine kadar indik. Sanki artık bakılacak başka bir yer kalmamış gibi. yirminci yüzyıldaki eleştirmenlere ne kaldı ki?
İşte yirminci yüzyıl eleştirisi tam da bu soruyla başlıyor ve inanılmaz radikal bir cevap veriyor. Diyorlar ki, Biz yazarın psikolojisiyle, yaşadığı dönemle, hayat hikayesiyle ilgilenmiyoruz. Bütün bunları bir kenara bırakalım ve elimizdeki tek somut şeye odaklanalım. Metnin kendisine. Yazarın niyetini asla tam olarak bilemeyiz. Ama metin orada, karşımızda duruyor. Onu bir makine gibi söküp parçalarının nasıl çalıştığına bakalım.
Dur bir dakika. Yani onlarca yıl yazarın zihninin içine girmeye çalıştıktan sonra bir anda yazarı tamamen denklemden mi çıkarıyorlar? Bu mu müthiş bir U dönüşü? Neden böyle bir ihtiyaç duymuşlar?
Çünkü onlara göre eleştiri, odağını kaybetmiş ve edebiyat dışı bir alanı, yani psikolojiye, tarihe, dedikoduya sapmıştı. Edebiyatı yeniden edebiyat olarak incelemek istediler. Bu fikrin en cesur savunucuları da Rus biçimcileriydi. Onlar şu devrimci soruyu sordular. Bu metin ne anlatıyor değil, bu metni bir gazete haberinden veya bir yemek tarifinden ayıran, onu edebiyat yapan şey nedir? Cevabı da metnin yapısında, dilin özel kullanımında, yani biçimde aradılar.
Bunu bir örnekle somutlaştırabilir misiniz? Bir metni bir makine gibi sökmek ne demek?
Propp diye bir araştırmacı yüzlerce Rus halk masalını inceliyor. Ve fark ediyor ki masallardaki karakterler veya mekanlar değişse de temel işlevler neredeyse hiç değişmiyor. Her masalda bir kahraman vardır, ona bir görev verilir, bir kötü adam ona engelli olur, bir yardımcı ona yol gösterir ve sonunda kahraman başarıya ulaşır. Propp bu işlevlerin sabit olduğunu ve belirli bir sırayla geldiğini gösterdi. Yaptığı şey masalın anlamını değil, yapısını, yani motorun nasıl çalıştığını ortaya çıkarmaktı.
İnanılmaz. Bu edebiyata neredeyse bir mühendis gibi yaklaşmak. Peki herkes bu kadar mekanik miydi?
Hayır, daha sezgisel yöntemler de vardı. Mesela Leo Spitzer'in yöntemi adeta bir edebi dedektiflik gibiydi. Spitzer, metindeki küçücük göze batan dilsel detayı yakalardı. Bu, yazarın sürekli kullandığı tuhaf bir sıfat, tekrarlanan bir cümle yapısı, herhangi bir şey olabilirdi. İşte o küçük parmak izinden yola çıkarak, o ipucunu bir iplik gibi çekerek yazarın bütün dünya görüşünü, ruhsal kökünü çözmeye çalışırdı. Ona göre biçim içeriğin şifresiydi. Ya da Georges Poulet gibi eleştirmenler vardı. Flaubert'in Madame Bovary'sini incelerken romanın olay örgüsünü umursamadı. Ona göre metnin asıl yapısı olayların ard arda sıralanması değil, karakterin bilincinin haritasıydı.
Öyleyse anladığım kadarıyla tüm bu yirminci yüzyıl akımlarının ortak noktası büyüteci yazarın hayatından alıp metnin kendisine, onun iç dinamiklerine çevirmekti.
Kesinlikle. Ve bu adeta bir Pandora'nın kutusunu açtı. Yapısalcılık, psikanalitik eleştiri, sosyolojik eleştiri, feminist eleştiri, Marksist eleştiri, her biri metnin kendisine odaklanırken ona farklı bir ışık tutmayı, farklı bir soru sormayı önerdi.
Bir edebi eser çok yüzlü bir heykel gibidir. Siz ona tarihsel bir spot ışığı tutarak bir yüzünü aydınlatabilirsiniz. Ben psikanalitik bir büyüteçle başka bir detayına odaklanabilirim. Bir başkası yapısal bir röntgen çekerek iskeletini görebilir. Bu bakışların hiçbiri yanlış değil. Her biri o eserin farklı ama bir o kadar da geçerli bir katmanını ortaya çıkarır. Dolayısıyla eleştirinin temel sorusu bu eser iyi mi kötü mü olmaktan çıktı. Yeni soru şu: bu eser bize dünyayı, insanı veya dili hangi yeni açılardan gösteriyor?